Allah razı olsun ya, bu ne gereği var arkadaşlar? Oo, saatler gelmiş.
Bahadır.
Herhalde.
İlk dokunulmazlıkta tak bunu.
Evet abi. Ayakkabı gelmiş.
Spor ayakkabı gelmiş.
Başucunda bulunsun Bahofan. Aa, başkaymış. Abi. Allah ne muratları varsa nasip etsin. Çok iyi ya. Çok teşekkür ederim. Allah. Ha, şey yapmışlar.
Ne?
<laughs> Anladın mı?
Ha.
Sporla alakalı bir şey.
Anladım.
Süper ya.
Bence iyi olmuş. Tam isabet. Şort harikaymış. Güle güle kullan. Semaver ayrı bir güzel.
Allah razı olsun abi ya. Çok ama çok teşekkür ederim ya. Ha bir de şey var abi, bileklik.
Bileklik mi?
Evet. Bileklik çok iyiymiş ha.
Nihayet kutu kola var. Çok mutlu.
Abi bileklik çok iyiymiş.
Vallahi mı?
Aynen. Yazılar falan var. Fena, çok güzel. Şuraya bak ya. Zeki abi, Seyhan abla, Berin abla, Erdinç, Yeşim, Asena, Tuğba abla, Levent abi, Nesim abi. Süpersiniz ya. Gel de şimdi bunu asma. Bu on numara ya. Seni geçen gün seni mi duydular, ne yaptılar? Sen dedin yani.
Neyle alakalı?
Anlatırım birazdan.
Olabilir.
Anladın değil mi?
Evet.
Şey.
Evet evet.
Ama tabii bu yine o değil. İyi ki o değil.
Olsun olsun.
Abi süper ya. Arkadaşlar çok ama çok teşekkür ederim. Dostlar, Allah ne muradınız ne isteğiniz varsa nasip etsin. Şunları okuyalım.
Kahraman ve Feridun Kavak. Çok çok teşekkür ederim. Çok incesiniz, çok kibarsınız, çok güzelsiniz. Sizin o güzel kalbinizi yerim ben. Melek kalplilerim benim.
Kurban olayım.
Şu çimler kesilsin. Hemen yerimi yapacağım.
Çok teşekkür ederim.
Hemen keyif yapacağım. Keyif kahvesi içeceğim o.
Kerem bir tanesin kardeşim.
Buradan aileme ben de selamlar yolluyorum. Allah razı olsun.
Çok teşekkürler Bahofan. Allah razı olsun.
Her şeyimizi yollamışlar. Kurban olayım hepsine.
İrem Azoğlu. Tamam, ekleyeceğim. Vay.
Kurban olayım hepsine.
Biraz sonra güzel bir salata yapayım.
Ölüyorum size.
Abi Kadir abimle Kübra şey göndermiş. Mektup. Aynen.
Kendi kitaplarım geldi bak. Evdekilerden.
Aa, süper, gözün aydın istiyordum.
Okuyamamıştım ben bunu.
Oo süper ya. Neler neler ya. Vallahi neler neler. Abi acayip ya. Çok acayip. Fena acayip. Kardeşim değişmiş mi? Ayakkabı mı gelmiş, değişmiş mi?
Kitaplarım da geldi. Benim evdeki kitaplarımı yollamışlar.
Olmuş. Yoksa bu yeni mi?
Yani bilmiyorum, değiştirmişlerdir herhalde.
Canını yerim ya. Hayırlı uğurlu olsun.
Gömlek, kravat yollamış. Allah razı olsun.
10 numara ya.
Allah.
Başkanım yakışır.
Çok mutlu. Ha. Kitaplarım geldi, ona mutlu oldum ya.
Yakışır.
Allah Allah razı olsun. Sana da hayırlısı olsun, iyi günlerde kullan kardeşim.
Canını yerim senin. Allah razı sağ ol kardeşim.
Abi şu şey. Bir bakayım neymiş? Yiyelim afiyetle. Kerem göndermiş ya. Adamım adamın hası. Oo, fıstık sarma abi, sever misin?
Fıstık sarma nedir ya?
Bilmiyor musun?
Ben öyle çok tatlıyla aram yok biliyorsun.
Abi fıstık sarma.
Yani şekerli şeyler yerim ama böyle
Çok teşekkürler. Daha az önce ismini andık abi. Allah ne muradınız ne isteğiniz varsa nasip etsin. Çok teşekkürler.
o bu bildiğin doping.
Meral alabilirsin. Çağlar alabilirsin.
Bak düştü zaten. Annem benim ya.
Bir de pisleniyorlar, yıkanmıyorlar.
Yo, göle giriyorlar.
Kuratini çektim mi? Kuratilen geliyor, Murat abi gidiyor. Murat abi geliyor, kuratilen gidiyor.
Şey yemeğe.